Avrupa Birliği Balıkçılık Bakanları Ortak Balıkçılık Politikası reformunu Brüksel'de masaya yatırdı. Birçok sivil toplum örgütü ise aşırı avlanmaya son verilmesi için Avrupa kurumları önünde eylem yaptı.
If we lose this opportunity, who knows when the next will come.
Bu fırsatı kaçırırsak kim bilir bir daha ne zaman elimize geçer. Aşırı avlanma sonucu balık türlerinin bir kısmı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Dünya Doğal Yaşamı Koruma Vakfı'nın direktörü Tony Long durumun aciliyetine dikkat çekti.
We want the fisheries ministers to say that the practice of throwing live fish or even dead fish back over the side of the boat, what called discards, that that practice has got to stop.
Avrupa Birliği Balıkçılık Bakanlarına denize canlı veya ölü balık dökme alışkanlığına son verilmesi gerektiğini söylemek istiyoruz. Fransa'da balıkçılık yapan Christian Decugis reformun Avrupa'nın geleceği için önemli olduğunu söyledi.
La réforme, pour la première fois, propose de prendre en compte la pêche artisanale.
Reformda ilk defa geleneksel balıkçılığa önem verilmesi öneriliyor.
Les bateaux de moins de 12 mètres en Europe représentent 80%, 70% des encore.
Balıkçı teknelerinin %80'i 12 metrenin altında.
Et jusqu'à présent, on a été les laissés pour compte de toutes les réformes.
Bu reformlarda bugüne kadar dikkate alınmamıştı. Dünya Doğal Yaşamı Koruma Vakfı gereken önlemlerin alınmadığı takdirde aşırı avlanma sonucu birçok balık türünün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirtti.